Ben ruhi Çenet. Bir or bir dakika size de açayım da neymiş bu görelim. Bu şey en fazla ne kadar yakından bakabiliriz? En fazla ne kadar detay görebiliriz? Eğer bu videoysa bunu da söylemekten yana bir sıkıntı yok. Bu videoda benim de bir katkılarım olacaktı. Ee, ama bir türlü denk gelemedik. Bir tane boş günüm vardı o gün ruhi olamadı. Sonra işte e, üstüne de bir de yangın muhabbeti oldu. Geldi mi size görüntü? Geldi geldi abi. 10 bininci denemem. 40 yaşındaki dayılar gibi hiç miyim anlamıyorum? Ben de öyleyim ya kişisel deneyimler, makro çekimler bunlar harbi ilginç oluyor bu arada. Bilinen ismiyle Sniper Lens. Farklı görünümü, farklı bir fonksiyonun olduğunun haber. Bastiktir bu Çekim gerçek mi çok sık kullanmıyoruz. Çok dar bir kullanım alanı var. Makro çekimlerde f değeri çok yüksek olduğu için çok fazla ışık kaynağı gerektiriyor. Abi sen kırdın mı Normalde girilemeyecek alanlara girip farklı açılardan çekimler yapmamızı sağlıyor. Bir Norveç somonunun Aa. içi gibi. Veya bir pantolon ve arka cebi. Hem de kum taneleriyle. Bir kazak. İskan Bunu toksikleri, toksikleri çekeceğim. <laughs> Neyse şimdi. Kambil kağıtları. <laughs> Veya bir süredir temizlenmeyen bir süpürge borusu gibi. <laughs> Bugün sadece bu lensi kullanmayacağız. Daha yakından bakmamızı sağlayan ultra makro bir lens daha var elimizde. Ve onun da ötesinde objeleri bin kat büyüten mikroskop kamerası. Oh. Gösteri başlasın. Bu arada bu kağıt bana sarı renginde gözüküyor. Ama size aynı şekilde sarı olarak gözükmüyor. Sizin bu sarı. videoyu izlediğiniz ekran sadece kırmızı, mavi ve yeşil ışıkları gösterebilir. Sarı ışığı asla göstermez. Sarı renk... Sarı görüyorum. Hayır o şeyden bahsediyor herhalde ya. 2K'da izyelim diyor. Birleşiminden dolayı. Evet evet üretebilmenin bir yolu yok. Ben bu odada gerçek sarı görürken siz sahte sarı görüyorsunuz. Sarı ışın dalga boyu kırmızı ve yeşilin arasında bir yerdedir için. Bilgisayar veya telefonunuzun sizi kandırması için yapması gereken tek şey ekrana biraz kırmızı biraz yeşil ışık göndermek. Şimdi eğer gözünüzü yeteri kadar kısarak ekrana bakarsanız veya biraz bulanıklığı arttırırsam yine retinanızı kandırabilirim. Sarı görürsünüz. Kusacağım. Fakat gözümüz yeteri kadar detayı görmediği için onu sarı olarak Kör oldum ama koyayım. Kağıt paranın içinde demirlerin olduğunu çoğu insan bilmiyordur. Bunu güvenlik önlemi için yapıyor olmalılar. Biz bu doları mikserin içine koyacağız. Daha sonra mıknatıs yardımıyla... Bunu, bunu biliyordum. E duydunuz herhalde değil mi? Ne abi? Paraların içinde demir olduğunu. Hayır. Aa, tabii canım onu bilmeyen mi var? Demirlerini ayıracağız. <gülüyor> <gülüyor> tak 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 kasılıyormuş. Hakikaten yaklaştırdım da geliyor yaklaştı. İçindeki küçük demir parçaları. Lan kaç parayı fır şey yaptın? Bir dolar abi. Olma. Bir dolar. <laughs> Çok para. 10 lira. 70 lira falan. Yaklaştırdım da geliyor yaklaştı içindeki küçük demir parçaları ayrışmış oldu böylelikle. Doların gerçek olup olmadığı ile alakalı daha birçok ipucu var. Burada George Washington'ın yakasına parmağınızla sürttüğünüzde bir ses alacaksınız. Yaka tarafında dokunun biraz daha kalın olduğunu hissediyorsunuz zaten. Ayrıca normal bir kağıt var elimde. Kalemle bir çizgi atıyorum. Gördüğünüz gibi burada çizginin en başında biraz daha koyu bir renk var. Boya burada daha fazla akıyor. Kağıt parada yaptığımda Burada boyanın eşit dağıldığını görüyoruz. Dolara yaklaştıkça üzerindeki çizgilerin mükemmel keskinlikte olmadığını, mürekkebin dağılmış olduğunu görüyoruz. %75 pamuk, %25 keten. Federal Reserve kullanılır 1 dolarlık bir banknotun ortalama ömrünün aşınma ve yıpranma nedeniyle 6,5 yıl olduğunu söylüyor. Sırada makro ölçekte 5 Türk lirası var. Güvenlik önlemi gereği ön yüzündeki yıldızın Ana! aslında onlarca adet... Ana! Böyle yazıyormuş lan ben bilmiyordum bunu. 5 TL yazısından meydana geldiği çoğu kullanıcı tarafından bilinmemekte. Kalem nereden bahsetmişken kaleme yakından bir bakalım. Kalemin ucundaki yeşil boyalar makro ölçekte seçilebiliyor. Tükenmez kalemin ucunda aslında bir top vardır ve kalem kağıda temas ettiğinde içindeki bu top mürekkebe sürtüp hareket eder. Günlük eşyalar makro ölçekte sanıldığından çok farklı. Evet. Ve ekmek, kraterli yapısı yakından böyle gözüküyor. Peki küflenirse Bazen küflenmiş Ay. ekmeklerin yeşil kısımları koparılıp temiz gözüken kısımları yenilir. Ancak kısmen yeşil olsalar da bu ekmek... Oğlum ben o küfü hep ayıklayıp yiyorum. Etrafa ben bu... de öyle yapıyorum bu arada. Her yenidir. Ancak kısmen yeşil olsalarda bu ekmeklerin her kısmı küflüdür. Her kısmı diye bir durum söz konusu hiç değil. Bir şey olmaz lan küften Küf ne olur. Küf bir mantardır ve ekmeğin her kısmına hızla yayılır. İnsan gözüyle gözükmeyen hif ismindeki uzun dallanma gösteren itliksi mantar yapısını küfün ağları... Bunu sıcak tosta bastım hiçbir şey olmaz. Aynen öyle. Biz bu arada evet doğru söylüyor er, şey Ero. Küflü ekmek zararlı. Mesela küflü peynir, küflü kaşar falan bunlar zaten yeniliyor da ekmekteki zararlı diye biliyorum. Ama ben o küflenen kısmı atıyorum, yiyorum. Aynen öyle. Demek ki bir şey olmuyor. Vandi bir ki... Çürütüyormuş. Göremiyor olsak da tüm ekmek poşetinin küf mantar sporlarıyla kaplanması sadece birkaç saatlik bir süreçtir. Bu poşet kuşburnu çayı ve o çayın kaynar suda çözülmesi. Oh. Bir Buysa bir abi. çilek. Aa genelde çileğin içinde hep böyle küçük şeyler olur. kurtçuklar ee, kurçuklar olur. Ekmekte küf çok zor. Tamam lan. Üzerindeki onlarca sarı nokta tohumları ve tohumların saplarıdır. Çimlenerek yeni mahsullere hayat verecekler. Taze örülmüş örümcek ağları. Oğlum biraz dur Hüseyin izleseydik ya ve bu yapışkan ağlara takılmış keskin pençeleri olan bir Blobs Letifera. Halk arasında bilinen ismiyle Kara Fatma. Onu ağlardan çıkardığımızda hareket etmeye başlıyor. Ancak karanlık yerleri sevdiği için stüdyo ışıklarından nefret ediyor. Ah be ruhi, ah be ruhim. Ah be oğlum. Ne Asıl oldu olmasın ki? abi. Ah be bana vuruyabilecektim be. Cansız bir balarısı. Eğer canlı olsaydı saniyede 230 defa kanat çırpmasıyla oluşan vız sesini duyacaktık. Saçları, kirpikleri ve bıyıkları gözüküyor. Çok iyi çekiyor yalnız. Arıların bileşik gözleri bile bıyığı vardı. var ya. Bileşik gözler <laughs> binlerce gözden oluşan. <laughs> Bize diyor ki abi sıcaktan bıyığım çıktı diyor. Sakalım çıktı diyor. Ama öyleydi abi. Öyle. Akşam bir yattık bende hiçbir şey yok. <laughs> Sabah bir kalktım sakalım bıyığım var sıcaktan. Hay Allah'ım ya. Petek gibi bir yapı. Gözenekler açılmış. iğnesinden almıyoruz Sadece dişilerin iğnesi vardır ve bal arıları genellikle insan gibi bir canlıyı soktuktan sonra ölürler. Çünkü memelilerin derileri böcekler gibi omurgasız hayvanlara göre çok daha kalın ve katmanlıdır. Bal arısı iğnesini geri çekmeye ah çalışsa ruhim. da bunu başaramaz. Panik halinde <laughs> hedefinden uzaklaşmaya çalışan bal arısının iğnesi arının iç organlarını da çekerek dışarıya çıkarır ve buna bağlı olarak arı dakikalar içerisinde ölür. Evet şimdi final bölümüne geldik. Mikroskop kameramız var. Bir Bak bu cihaz güzelmiş ya bu. Önce 50x. Ama net bahsedeyim. değil. Evet pantolonun desenlerini 50x makroda. Arkadaşlar bu arada benim mikroskobu satıyorum. <laughs> Eğer alıcısı varsa tertemiz bir kez kullanıldı kanıtlı yayını var. Onun dışında bir daha kullanılmadı isteyenlere duyurulur. Güncel fiyatı 16 bin lira olmuş. <laughs> Çok pahalı ya. Yok oğlum, biz onu kaç almıştık? 200 TL vereyim, hadi lan oradan. Görüyorsunuz, her bir desen ayrı ayrı gözüküyor. Buna 1000x yaklaşacağız şimdi. Kullanamadık evet, da onu ya. Görüyorsunuz, 1000x yaklaştık, pantolon böyle bir şey aslında. 50x de kazak. Şimdi bunu 1000x'e çıkartacağız. 20 kat daha yaklaşacağız kazağa. 50x'in de 20 Oo. katı artık bu. Bir kıl yumağı gibi görüyoruz. Bu çoğunlukla pamuktan dikilmiş bir tişört. Öf ne nizam ya. Altıma bir bakalım. 50x'te şu evet, avucumu görüyorsunuz. Her bir de. Yılan derisi gibi ha. Detay. Bunu 20 kat yaklaştıracağız şimdi. 11k veririm abi. Şimdi elimi o ne lan? O ne ya? 20 saniye, 25 saniye artık ne kadar gerekiyor? Elini şey bakalım almış Bakalım ya. Yıkadıktan sonra hala kir görecek miyiz? Kir miydi o? Ya işte kir ya, toz. Yıkandıktan sonra avcuma bir bakalım. Hala kir gözüküyor. Yani avcumuzda o kadar küçük kirler var ki fark etmediğimiz Bunlar hayatımızın birer parçası. Saçtan bir bakalım. Yüzüyor kir diyor canına amına. Başlayacağım. Saç telleri. Hayır kardeşim, kablosu... koronayı biz bulduk. Onu biz bulduk bir kere o mikroskop yayınında. Saçlar ise kablo yığını gibi. Şimdi saçtan sonra bir de sakala bakalım. Bayağı iyi. <laughs> Saça benziyor bir haftalık bile değil. 3-4 günlük sakala bakalım şimdi. Bakın uçlarının sivri olduğunu görüyorsunuz. Çok... Allah'ım ya. Daha kıldanması Dua ediyor olsun. lan. Uzun bir süredir O ya küçük olan? belki biraz daha Küçükmeye yumuşak olurdu uçları. Var. Şimdi bir sinek kaydı tıraş yapacağım. Bakalım o noktadan sonra sakal görecek miyiz? Onu çok merak ediyorum. Sinek kaydı tıraşından sonra bakalım bir şeyler görecek miyiz? Bunları kestim diye hatırlıyordum fakat o kadar yakın gösteriyor ki sanki hiç kesilmemişler gibi. Ve uçları çok keskin. Normalde şöyle baksanız hiçbir şey görmezsiniz. Sakal yok. Buysa uzun süreli bir çekim esnasında elimde bir ter damlasının oluşum anı. Ana! Oo. Niye şaşırıyorsak? Oo. Wow, su çıkarttı <laughs> lan. Şırıngalar çoğu insanın fobisidir. Bu bir... Lan banlanmayalım. Kan var mı? Bir şırınganın giriş anı. Peki ya dişlerim? Videoda artık sona gelirken dişlerimle alakalı kişisel bir hikaye. Evet, bu bize ilk geldiği halde dişlere bunlar. Savaş alanı gibi. Aynen öyle. Çok fazla bu arayüzlerle çürükler vardı. Eski... Oğlum bunların çekilmesi lazım ya. Çekilmesi lazımmış. Ruhiyen dişi miymiş? rağmen genetik faktörlerin de etkisiyle dişlerim çok hızlı çürüyordu. Burada hmm. bir tane yatık dişi var. Evet. Diş hekimim işleme girmeden önce... Içi... Oy uy, bak sağdakine bak. Gözüküyor mu? Oha. Yazık öyle. Nelerin olup bittiğini benim de görmemi istemişti. Uzun zaman önce çocukluk çağında belki bir diş kaybetmiş. Dolayısıyla buradaki 7 ve 8 numara o bölgeye doğru kaymış. Küçükken çekilmiş veya kaybedilmiş bir dişin açtığı Dişleri düzeltir bunu herhalde de boşluk nedeniyle oraya devrilmiş ve uzamış diğer dişleri görüyoruz. 20 yaş dişi ise diş etinin içine gizlenmiş durumda. İmplant çalışmaları ve detaylı tasarımlarla bugün ulaştığımız noktada yeni dişlere yakından baktığımızda tırtıklar ve uçlarında şeffaflıklar görüyoruz. Yani sağlıklı olduğu için içimiz çok rahat. Nasıl doğal bir insanın dişinde, doğal dişinde böyle gelip çıkıntılar, oluklar var. şu an bir dakika yeni müdahale edilmiş dişi mi bu Seninkinde ne de falan dedi abi. Düz düz de Yeni yaptı bu zaman dişini. Baktığın zaman bir insan karşıda plastik bir malzeme görüyor gibi. Evet. Diş hekimim Ceren Hanım'a çok Ana! teşekkür ediyorum. Abi ne, bak ne kadar önemli diş ya. Tüccar görüyor de musun? De bakar mısın? Kendisini bulabilirsiniz. Biz görmedik ama nasıl görmüyorsunuz oğlum işte al diş burada. Dişlerinize bakın oğlum. Fırçalayın iki günde bir. Tabi burada bir implant şey var. Kaplama mı yapmıştır artık bilmiyorum. Böylece günlük hayattaki çoğu nesneye farklı bir perspektiften bakmış olduk. Dünya makro ölçekte ha, çok farklı. Tamam. Ve bir kişiden ya, deneyim videosunun daha sonuna geldik. <laughs> Gerek bu türdeki videolar gerekse Japonya, Yakut iki günde bir, günde iki defa, üç <laughs> defa demek <laughs> istiyorum iki günde bir. <laughs> İstistan, Pakistan veya her Tanzanya gibi. Yeni bakış <laughs> açıları edinmeye <laughs> devam edeceğiz. Çünkü onun 2-3 haftada bir çok iyi oluyor. <laughs> İnanıyorum ki dışarıda tanıdığımız dünyanın üstüne çıkabilen kültürler ve bakış açıları dünyayı anlamamızı sağlayacak açılardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eyvallah, Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ben... Aferin be. Ulan kaçırdın beni be.